Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için, yükselen akrepler için ayna açılım yapıyorum. Ayna açılım arkadaşlar, bakalım bilmediniz, görmediniz ve gizemleri ortaya çıkartacak. Bakalım bu gizemleri, bu bilmediğiniz şeyler ortaya çıkışı bakalım hayatınızda nasıl bir etki yaratacak. Evet Akrep Burcu, size niyet ediyorum, yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve beğeni koyanlara, abonelerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet bakalım Akrep Burcu neler bilmediniz, gizemleri hangileri ortaya çıkacak. Kılıç onlusu, asa onlusu, denge kartı. Evet arkadaşlar. Akrep Burcu, bak sağlık sorunu olanlar varsa arkadaşlar bu bir kolektif açılımı, herkese aynı geçerli değil, anladınız mı? Mesela sağlık sorunu varsa arkadaşlar olanlar belki bir ameliyat olmanız gerekir gibi görünüyor. Ama buna denge kartı görüyorum. Bunu size iyi gelecek. İyi gelecek. Bu da size bir şifa olacak. Biz nasıl bu ameliyattan sonra sanki biraz yenilemeye geleceksiniz. Ve bu süreç uzun sürecek. İyileşme gibi ama sanki bak denge kartı görüyorum. Tekrar eski enerji, tekrar eski hayatınız zamanla kavuşabileceğinizi görünüyor. Arkadaşlar bu görüyorum bazı Akrep Burcu izleyen aramızda bir şey görüyorum. Kılıç onlusu, hadi sağlık sorunu yoksa bu da bir şey sona doğru gelinde gibi görünüyor. Zor son. Bu bir şey zor. Bu bir zor bir ayrılık olabilir. Zor bir mesela bir şey kılıç olması bu ne demek? Uzun zaman senin bir şey zorladıysa mesela bir borçlarım vardı, veremedi borçlarım vardı. Bununla ilgili çok fazla sıkıntımı çekti. Çünkü bu görüyorum bir yükünüz vardı. Uzun zaman bir yükünüz vardı. Ve bu yük taşınmak da size çok fazla artık zorlaştırıyordu, acı çektiriyordu. Dediğim gibi bu bir olumsuz bir ilişki olabilir. Başka herkese farklı bir durum arkadaşlar. Ve denge kartı diyor ki bunu yakın zamanda bu borcunuz, bu son bir durumu sona gelecek. Zor bir durumu sona gelecek ve artık evet bu zor bir durum uzun zaman bu şey çıktığı için iyileşmesi biraz zaman alacak ve düzelmezse bunun etkisinden sonra biraz düzelmesi için zaman alacak.
Ama sabırlı ol. Bak sabrını göstereceksin ve kartlarımız diyor ki sabrederse bu durumu bak sonra kadar sana mutlaka bu bir ödül hazırladı. <clears throat> Bunu unutma ki bu bir sınavdı ve bu sınava geçmek önemli. Bu sınavı başarılı geçersen bir güzel bir ödül sana bekliyor. Bakalım 3 kart daha çekeyim. Ermiş kartı, kupa onlusu. Asası. Ermiş kartı. Buradan görüyorum uzun zaman bir şey düşünüyorsunuz. Ve düşünüyorsunuz. Belki bir şey araştırıyorsunuz. Ve özellikle bekar olanlar varsa aramızda Akrep Burcu bak bekar olanlar varsa bu bekarlığınızı sona erecek gibi görünüyor. Kupa onlusu buradan görüyorum bak aileye karışıyorsunuz. Ne demek? Evleniyorsunuz. Çoluğu çocuğunuzun olacak. Dediğim gibi bekarlığı son bak bekarlığı sona erdi. Uzun ermiş kartı ayrıca buradan görüyorum. Bir uzun zaman bir şey düşünüyorsun, araştırıyorsun gibi görünüyor. Ama şimdiye kadar geldi bu aradığın şeyler, düşündüğün şeyler sanki çıkış yolu bulamamışsın. Ve ermiş kartı diyor ki artık bunu bulacaksın diyor. Bak çıkış yolu artık ışık yandı. Ne demek? Işık görüldü. Ne demek Akrep Burcu? Bir şeyi uzun zaman bir şey arıyorsan, araştırıyorsan, düşünüyorsan bu da artık bir ışık göründü. Yakın zamanda bu ışık ortaya çıkacak. Ve ne demek? Ve burada bir yeni bir başlangıcı. Bu ışık bulduğundan sonra ne demek? Işık bir bilgi, bir yol. Ve artık bir asa asa buradan görüyorum yeni bir yolu görünüyor senin için. Ve bu yolu hem bu yolda mutlu olacaksın hem de senin için bu kalıcı olacak, uzun vadeli olacak. Hem sen bu ışık bulduğundan sonra hem sen hem aile rahatlayacak ve bu da sizin için kalıcı olacak. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Asa kraliçesi bir kadın, asa kralı, kadın erkek, bir kule kartı. Arkadaşlar burada kadın ve erkek ve kule kartı görüyorum. Bu kadın ve erkek bu kadın ve erkek ateş enerji.
Grubunda kişiler. Bununla ilgili bak bir şok kişi yaşayacaksınız gibi görünüyor. Bir kadın, bir erkek. Aynı grubunda ilginç. Bununla ilgili bir şok olaylar, seni şok yaratacak bir olaylar yaşanacaksın. Bir şey mi duyacaksın ya da bu kadın erkek dikkat et. Bu kadın erkek senin hayatında varsa ve bu kadın erkek belki aranızda bir düşmanlıklar neyi varsa bu konuda dikkat et. Çünkü bir kule var. Aniden bir şey yapabilirler bak. O insanlar bak bir düşman, bildiğiniz düşman bak. Ve bu gizli düşmanlar değil arkadaşlar. Bak, bir düşmanınız varsa ve bu bildiğiniz düşmanları. Ve bunları dediğim gibi ya onlara ilgili bir şey duyabilirsin. Kule kartı burada görün. Ya da kule kartı buradan görüyorum. Bir onları için bir boşan olabilir. Ne bileyim. Hani bu bir çiftse. Kılıç üçlüsü. Tılsım dörtlüsü. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu ayrıca size öyle söyleyeyim. Bu arada paranızı biriktirmeniz gerekir. Para biriktirme. Bak şimdiden beni izlerken bir para biraz mutlaka bir kenara fazlasına bir kenara koy. Şimdiden biriktir. Burada kartımız görüyor ki buradan biraz para, ileride zamanda bir para ihtiyacınız olacak. Onun için şimdiden bu parayı biriktirmeniz gerekir. Bu sıkıntı çekmemeniz için para biriktirin. Şu anda itibaren biraz tasarruflu olmanızın zamanı başladı Akrep Burcu. <clears throat> Bitiş. Ve burada arkadaşlar bir değişim görüyorum. Hayatınızda bir değişim. Özellikle aracı olanlar varsa aracını değiştirecek ya da burada ikamet bilir, sanki birileri ikamet değiştirebilir yakın zamanda. Çünkü şu an dediğim gibi bunu belki planlarınızda olmayabilir. Ama çok yaklaştığınız gibi görüyorum. İkamet değişiklikler olabilir. Ya da birileri aracı değişiklikler olabilir.
Onun için dediğim gibi bak önce kartla bir uyar verip buradan bir önce bir tasarruf yap, biraz birikim de yap çünkü böyle böyle bir şey çıkabilir, bir harcamalar olabilir, sende ekstra bir harcamalar olabilir ve bunu kenarda para olmazsa biraz sıkıntı çekebilirsin. Onun için şimdiden tasarruflu olmanıza fayda olacak. Evet, buradan görüyorum ayrıca bir para gelişiniz var. Para gelişiniz var Akrep Burcu. Hem de iki yerden. İki yerden bir para gelişi görüyor. Belki çalışan olan ekstra iş arayanlar varsa arkadaşlar, ekstra iş arayanlar varsa bu da ne demek? Ek iş, mesai, ek iş bulacaksın ya da mesai kalacaksın ama ya da iki yerden sana bir gelir olacak, gelir kapı açılacak. Tılsım Kraliçesi. Ama dediğim gibi bu hayat, bak arkadaşlar ne zaman bu olacak? Bak ben sıralıyorum. Bu değişim hayatınızda değişim olduğundan sonra, mesela ikamet değiştirdiğinizden sonra, bir şey değiştirdiğinizden sonra, bir değişim de, bir hayatınızda değişim girdikten sonra bir iki yerden bir sana bir gelir kapısı açılacak. İki yerde yardım kapısı mı açılabilir? Ya da dediğim gibi çalışıyorsan ekstra iş bulacaksın. Tılsım Kraliçesi bak bu değişimden sonra hayat bak tılsım burada maddiyat konulardan güçleneceksiniz gibi görünüyor. Akrep burcular. Herkese bu değişim farklı olabilir. Herkese iş değiştirecek olabilir. Farklı, belki farklı mı? Size öyle söyleyeyim. Belki de iş değiştirmeye düşünen varsa bu iş nasıl değişikliği arkadaş? Hatta belki mesleğini değiştireceksin. Farklı bir alanla bak, farklı bir alanda işin olabilir. Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Altısı. Ve bu iş değişikliği yaşadığınızdan sonra ve farklı bir alan, aynı mı alan değil. Aynı da mesleği de değil. Akrep Burcu buradan görüyorum bak çok rahatlama görünüyor. Çünkü bazı görüyorum akrep çalışan varsa sanki işinizde sizin ama alanı değil bu. Bak çalışan varsa sizin istediğiniz alanda çalışmıyorsunuz gibi görünüyor. Sizin mesela bir okumuşsunuz, ne bileyim diplomanız varsa ama farklı, mesela öğretmensiniz ama başka bir iş yapıyorsunuz. İşte böyle bir örnek dediğim gibi farklı bir alanlarda çalışan insanlar var ve bunu görüyorum. Artık da sorguluyorsunuz. Bak bunu sorguluyorsunuz. İyi de yapıyorsun çünkü arkadaşlar biraz dediğim gibi sizin amacınız, sizin alanla ilgili biraz iş aramanız gerekir. Ve inanın bulacaksınız. Bak ararsa bulacaksın. Dediğim gibi bir ışık olacak buradan göre bu ışığı bulacaksın.
<clears throat> Bir üç kart daha çekelim bakalım Akrep Burcu. Arkadaşlar bu da ayrıca buradan görüyorum bazı konularda risk almanız gerekir. Asa ikilisi. Buradan bu yurt dışına gidebilmek. Buradan görüyorum bu kişi geleceğe bakıyor. Uzağa bakıyor. Bu bir yurt dışı olabilir. Yurt dışına gitmeyi düşünebilirsin. Yurt dışı ilgili kaynakları, durumları olabilir. Ve İmparatoriçe bu yeni bir şeye risk alacağınız olan şeyler biraz size bereket, bolluk, bereket getirecek. Bak elinizde dünya tutuyorsunuz, kule tutuyorsunuz. Ne demek? Biraz açılmanız gerekir. Gerekecek görüyorum ileride zamanla. Açılmanız gerekir, gelişlemeniz gerekir. Bu gelişleme da ülkenin sınır dışı olabilir ya da şehir dışı olabilir bak. Herkese gelişme farklı olabilir. Demek ki alanınız biraz genişletmek gerekir arkadaşlar. Bu ne demek? Evet. Mesela bir şehirde bulunuyorsunuz, çalışıyorsunuz, ne bileyim orada geçim sıkıntınız mı var, ne bileyim farklı bir sıkıntınız var olabilir. Biraz geliş diyor, biraz başka şehirlerde başka, hatta sınır dışına bir çık. Bakalım ve bu da size bir bak bolluk bereket getirecek gibi görünüyor İmparatoriçe. Bak yeni olan şeyler sana çok iyi gelecek. Hem de bolluk bereket getirecek. Belki birler dediğim gibi yabancı ilgili şeyler, bunlar İngilizce öğreneceksiniz. Bak yine belki dediğim gibi yabancı firmalarda bir iş mi arayacaksınız? Evet sadece bir iş konuşuyoruz ama genelinde dediğim gibi genelinde bak genişlemeniz var. Ufkunuz genişlettiğiniz zaman hayatınıza da genişliyor. Ve bu da sizin için bak bolluk bereket hayatınıza girecek. Evet, Akrep Burcu açılımımıza sona erdi bakalım. İnşallah hayatınıza güzel bir gelişimler, değişimler gelecek. Sizden rica desteğime çıkmayı unutmayın. Ve beğeni koymayı unutmayın. Hoşça kal.